Hadi bakalım. Pardon, pardon, pardon.
Oo, aa, vallahi müthiş olmuş ya. Ya teşekkür ediyorum. Ya söylenecek çok yok ya. Nasıl? Oo, bütün belediye burada ya. Vay vay vay. Ya ama arkadaşlar e, çok teşekkür ediyorum. E, kendimi çok güzel bir ailenin içinde olduğumu düşünerek söylüyorum bunları. Gerçekten biz e, büyük bir aileyiz. Burada herkesin emeği var. Hakkınızı öncelikle bana helal edin. Benden yana helal olsun. Bravo. Bu anlar güzel anlar. Doğum günleri güzeldir. Ee, bir yaş daha aldık. Şükürler olsun. Ama önemli olan yaşın hep birlikte sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir şekilde. Ee, yolumuz açık olsun. En güzel günlerimiz hep beraber olsun. Bunlar hep güzel sözler. Ee, ama inanıyorum biz bu yolda e, her daim birlikte yürüyeceğimize inanıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Ama herkes e, herkes tatsın, herkes yesin yani lütfen. Yani bu çok güzel bir fotoğraf da olmuş. Bunun fotoğrafını da Osman bir çekersin yukarıdan. Maç günü yapılmış. Aynen, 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 aynen. Güzel.